Evet, Allah Resulü Recep-i Şerif Allah Teala'nın ayı, Şaban-ı Şerif benim ayım ve Ramazan-ı Şerif de ümmetimin diyor. Evet, biz de yeryüzünde en şerefli bir ümmetiz. Seyyid-el evvelin vel ahirin, Hatemen nebiyyin vel murselin olan iki cihan serverinin ümmetiyiz. Doğuşu ilk olan, gönderilişi son olan Hazreti Muhammed'in ümmetiyiz. Allah şefaatlerine nail etsin. Gül cemaliyle müşerref etsin. Dizi dibinde bizleri haşr-ı cem eylesin. Ramazan-ı Şerif'i de kainatın efendisi üçe taksim etmiş. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat. Hazreti Muhammed böyle diyor efendim sallallahu aleyhi ve sellem. O diyorsa doğrudur. O Muhammedül Emin. Kafirler bile böyle tasdik etti onu. O Muhammedül Emin'dir, yalan söylemez diyor. Cehennemden azat ne demek? Böyle bir pusulayı cebine koyduktan sonra artık sen yolunu şaşırman doğru olur mu? O yolda sabit kadem olacaksın. O yolu benimseyeceksin. O yolda adım adım yürüyeceksin. O yolun güzel olduğunu tasdik edeceksin. O yoldan Allah'a gidileceğini bileceksin. Bir kul Allah'a gitmek istiyorsa yönü kıbleye, alnı secdeye diyecek. Allah'a gidecek başka yol yok. Bundan başka yol arayan cehennemin yolunu tutmuş olur. Bizim namazımız kılındı, orucumuz tutuldu hezeyanında bulunanlar cennete arka dönmüş, cehenneme doğru koşa koşa gitmiş olur.